Evet arkadaşlar, öncelikli olarak eklentimizi, kullanacağımız eklenti yüklüyoruz. Bunun için de Chrome kullanacağız. Bu Chrome'a ait bir eklenti. Chrome'da Google'u açıyorsunuz. Google'u açtıktan sonrası arama alanına Web Developer Form Filler diye yazıyorsunuz. Arama yapıyoruz. Arama yaptıktan sonrası chrome.google.com'un içerisindeki yazan Web Developer Form Filler eklenti uzantı sayfasını açıyoruz. Ardından bakın burada Chrome'a ekle butonu çıktı. Chrome'a ekle dedikten sonra uzantı ekle diyoruz ve bakın simge olarak hemen üst kısma eklendi. Öncelikli olarak bu işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra da bu eklentiyi nasıl kullanacağız? Bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Devamında da onu göstereceğiz arkadaşlar.